Merhabalar, ben HASBİ Esenler. yirmi yaşındayım. Ben bel rahatsızlığından dolayı bir doktora gitmiştim. Ben, benim M R sonuçlarıma baktıktan sonra acil ameliyatlık dedi ve platin önerdi. Ben de bir tanıdığımın tavsiyesi üzerine Orhan hocamın yanına geldim ve Orhan hocam baktı, işte M R sonuçlarıma baktı, birkaç test yaptı. Ondan sonra da benim belden dolayı, belden ileri, e, ağrılarımın belden ileri gelmediğini söyledi ve bir tane ortopedi doktoru, e, meslektaşını aradı. Benim için randevu aldı ve hiç alışkın olmadığım bir durum olduğu için şaşırdım işin açığı. Ondan sonra ortopedi doktoruna gittik. Orada rahatsızlığımın ne olduğu çıktı. on dört gün önce iki büklüm geziyordum ve şu anda çok şükür Orhan hocamın sayesinde dimdik geziyorum. Çok teşekkür ederim Orhan hocamdan ve herkese Orhan hocamı öneriyorum. Rahatsızlığına derman bulamayanlara.